Magazin gündemi bir boşanma haberiyle daha sarsıldı. Sanat dünyasının örnek gösterilen çiftlerinden olan Arzum Onan'la Mehmet Aslantuğ'dan kötü haber geldi. yirmi yedi yıldır mutlu bir evlilik sürdürdükleri düşünülen ikilinin kapalı kapılar ardında sorunlar yaşadığı ortaya çıktı. Çiftin yakın çevresinden Arzum Onan'ın aylardır eşinden boşanmaya çalıştığı, hatta evleri ayırdıkları öğrenildi. Psikolojik şiddet gördüğü söylenen Arzum Onan'ın Aralık ayında Caddebostan'da yaşadıkları evden ayrılıp Göktürk'e yerleştiği ve boşanma davası açtığı iddia edildi. Mehmet Aslantuğ'la Arzum Onan'ın yirmi yedi yıllık evliliği bitiyor mu? İşte Günaydın yazarı Sonat Bahar'ın detaylarını duyurduğu Arzum Onan'la Mehmet Aslantuğ'un boşanmasına dair yazısı. Bu yıl şaşırmamayı öğrendiğim bir sene oldu. Ne skandallara, ne olaylara, ne de boşanmalara şaşırıyorum. Olabilir, doğrudur, neden olmasın tadındayım. Duyduğum son haber de belki bu yüzden hiç şaşırtmadı beni. Arzum Onan'la Mehmet Aslantuğ boşanıyormuş. Herkesin yıllardır örnek olarak gösterdiği çiftin kapalı kapılar ardında sorunlar yaşadığını, Arzum Onan'ın Mehmet Aslantuğ'dan aylardır boşanmaya çalıştığını, hatta evleri ayırdıklarını çok yakınlarından bir isim benimle paylaştı. Hatta her şeyi içine atmaktan rahatsızlanan Arzum Onan'ın hastalanma noktasına geldiğini, sesinin kısıldığını söyledi. Önceki gün yeni bir markanın yüzü olan eski Türkiye güzeli Onan'ın sesindeki sorun lansman sırasında da hissedilmiş. Çifti yakından tanıyanlar Arzum Onan ve Mehmet Aslantuğ cephesinde uzun süredir işler öyle sanıldığı gibi güzel gitmiyor diyor. Bunlar çevresindeki insanların konuştukları. Aslında aile söz konusu olduğunda ortalarda dolaşan sözlere çok aldırış etmem, konuya da girmek istemem. Ama örnek çiftin cephesinde durum söylentiden öteye geçmiş bile. Şöyle ki, yirmi yedi yıllık evliliğinde sorunlar yaşayan ve bu yaşadıklarını taşımakta zorlanan Arzum Onan artık dayanamayıp geçtiğimiz Aralık ayında Aslantuğ'la Caddebostan'da birlikte yaşadıkları evinden ayrılarak Göktürk'e yerleşmiş ve boşanma davası açmış. Mahkeme çiftin boşanması için Nisan ayının başına bir tarih vermiş. Ama Aslantuğ iddia o ki Arzum Onan'a baskı yaparak davayı ileriye aldırtmış. Arzum Onan ve Mehmet Aslantuğ'un yeni boşanma davasının tarihi şimdilik yirmi dokuz Mayıs. Ama bu haberin çıkışının ardından Aslantuğ Onan'a davayı erteleme talebinde bulunabilir. Bu bilgileri yalanlamasını isteyebilir. Tüm bunlar olasılıklar dahilinde. Bakalım ne olacak göreceğiz hep birlikte. Tüm bu yaşananlardan oğulları Can'ın da haberi var elbette. İkili arasındaki sıkıntıları yakınları çok iyi biliyor ve konuşuyorlar aslında. Sadece kamuoyunda dillendirilmiyor. Çünkü onlar hep ünlü örnek çift, mükemmel aile imajı çizdiler. Belki de Onan ve Aslantuğ cephesinde işler öyle bir noktaya geldi ki artık buradan dönüşü yok. Ne diyelim, ikisi için de hayırlı olsun. Umarım boşanma sürecini yıllardır bize çizdikleri imaj gibi güzelce ve saygıyla hallederler.